Sağınıza solunuza bakın.
Göremiyorum. Göremiyorum.
Kanka yakın olsaydım gelirdim de yakında değiliz.
Allah aşkına kavgadan adamsın sen ya.
Anasının babası.
Tam militere boş, militere gidelim.
Adam haklarını ayrıldı. Hayır.
Göt.
Götlek. Merhaba yayın arkadaşlar.
Bu kapatmışlar isimleri.
Harbi almadı lan kimseyi. Yavşak.
Kanka şimdi böyle bir şey var. Bayılırsan sıkıntı olur ha.
Oğlum ya sol kaycığımı az önce arabayla ezdiler. Tek başına kalmıştı gariban. Arabayla ezdiler. Turnuvada.
Yayına bak.
Turnuva var kanka.
Hem izliyoruz.
Sevenlik, sevenlikten izledim. Şeyde diskalifiye etmişler oğlum Suriyeli. Tugay Gök'ün takımını.
Niye?
Bilmiyorum, bir sebepten dolayı diskalifiye olmuş.
Buraya.
Kanka valla chatte şey yazıyorlardı. e, birini baymışlar. Bitirmemişler. Bırakıp gitmişler. Öyle bir şeyler diyorlardı.
Ha.
Kanka yani
Ama kanka şimdi böyle bir şey var yani.
o takıma destek veriyor gibi olur.
Aynen.
Hani
Bu normal bir turnuva değil işte.
yani,
Yani normalde böyle.
yani takıma destek veriyormuşsun gibi gözükür onların gözünde. Abi nasıl diğer ekiplerin hakkına giriyor. Nasıl verebilir?
Şimdi sana bir şey diyeceğim. Sen öyle diyorsun da kurallar kurallar.
Aynen kurallar.
Çiğne ya vallahi. Suda var ya kenarda bitirir ha.
Watch out! Watch out!
Karışma karışma gelsin.
Marked a location. Marked a location.
Gelsin gelsin vuracağız onu.
Ha siktir, ben öldüm galiba. Yok kaçtı kaçtı. Düştü.
Marked a location.
Araba arkası mı?
Location.
Görmüyorum şu an. Aa yedi yedi yedi. Aa düştü düştü. Nasıl vurdum lan ben onu? Çekemez kanka, sis mi sattı. Aa biri daha bayıldı. Oyun. Oyun.
Al onlar.
Leşim geldi. Oyna kanka, geldim arkandan direkt.
Adam arkaya kaçtı bu arada.
Watch out!
Arkaya kaçtı. Arkaya kaçtı arkaya.
Var mı hala orada?
Marked a location. Location.
Arkası olabilir ha, dikkat et.
Arkaya kaçtı. Ar
Tepede tepede.
Watch out! Watch out!
Smoke at kanka. Ölmeyiz.
Yok sıkıntı yok.
beş elli altıya beş elli altı mı? Yok.
Ya
beş elli altı lazım.
Lan niye saldın?
kanka sen saldın kanka, ayrıldım.
beş elli altı alın lan fazla.
Yo ben yerimdeydim oğlum.
beş elli altı getirin. Alo. Şşş.
Tamam lan tamam.
Başlarım ha.
Oğlum duyuyoruz seni.
Mal mısın?
on kere demene gerek yok.
Mal mısın? Salak mısın?
M dört almam lazım.
Gerizekalı yerimdeymiş.
Al al tamam saldım saldım dur. Bekle A
Yok kanka
Ya boş yapma ya.
K geri al.
yok, bırak al al.
Hırrıma bak.
Tamam Scarlet'i bana sal.
Kes sesini hırrım.
Bekle.
Hadi kanka.
Aldım. Aldım aldım.
Kanka benim açıldıyı da aldın. Açıldıyı sal ya.
Saldım.
Hadi gidelim. Bomba alayım yanıma da. Kanka bomba al sen de istiyorsan.
beş elli altı vermesinler bana patlatırım. Ver bakayım şimdi. Sen de, sen de dur.
Kanka beş elli altı mı istiyorsun?
Ha, sen de dur.
Attım ya.
Motor geliyor. beş elli altı verin şimdi bana.
At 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 at.
Kanka attım ben elli tane.
Bulamadım. Hasan gidiyor oradan. Hasan gidiyor.
Kanka senin arabaya bindim de korktum şimdi biliyor musun? Ha yanımda. Tamam. Kanka sen koş o zaman.
Arabaya al sen. Sarı arabaya al.
Oğlum bak kendimle ateş edip kıracağım.
Bakayım bunda benzin var mı?
<laughs>
Vallahi.
Yok yok benim, benim ortamın canı bir değil de.
Benzin basacağım kanka, sen bas turbola.
Ha dur. beş elli altı yok ama.
Benim benzinim de az ki.
Ben de biraz beş elli altı mı?
Ha. Bin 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 bin.
Kanka benzin ya aldım tamam.
Var lan benzin var.
Tamam.
Seri gelin.
Geliyor.
Adam McLaren'la geçemem ben.
Kanka tepe sıkıntı ha.
Watch out! Watch out!
Bizim araba çok yavaş gidiyor.
Benimki çıkmıyor ki, çıksa iyi. Benzin de bitiyor.
Bizim araba bayıldı amına koyayım.
Kanka bana salsana galiba baga girdi sen.
Yok kanka yukarı çıktım yukarı.
Nerede?
Tamam.
Oğlum neler oluyor ya? Ne yapıyorsunuz?
Şurayı alalım bence. Rotasyon mu? Bas.
Benim benzinim bitiyor.
Sürsene sarı sarı sür.
Kanka öyle bir bıraktın ki.
Can dolduruyor. Adam var sanda. Adam var adam adam. Kalk kalk kalk.
Şurayı biraz...
Benim arabayı cover yapacağız bu arada. Şöyle alacağım.
Köprü dolu.
Kaç. Ya yatma önümü en sevmediğim şey ya.
Oğlum zaten yatmıştın arkana. Sus. Sikerim ben abi.
Domuz.
Domuz.
Kanka sudan gelen olabilir ha. Ben suya bakıyorum da.
Sudan gelecekler bu arada. Anıl şunu patlatalım mı lan?
Araba mı? Hayır be ya.
Benim benzini yok, benzini yok. Patlatsana.
Ha patlat o zaman. Git.
Benzin yok benzin. Benzin yok. Abicim benzin. Kasıyor bende şu an.
Önümüz dolu ki.
Zaten ona girmekten
Benden bir şey bekleme.
Watch out!
Bak şu kayada adam var.
Ayrıca sprey yeriz.
Watch out!
Köpek gibi sprey yeriz.
bayarsak oynayalım kanka.
Smoke var ama göremiyorum ki. Tam bakıyor öyle.
Nereye gidiyor?